Arkadaşlar, bu videomda montaj hatası nedeniyle laminat parke ürününün şişmesi, kabarması ve böyle bir sorunla karşılaştığınız zaman ne yapmanız gerektiği hakkında bilgiler vereceğim. Laminat parke çalışan bir üründür. Sıcaklığa bağlı olarak uzayan bir üründür. Genleşen bir üründür. Sıcak bir ortamda genleşme yapar, yani uzar. Soğuk bir ortamda daralma yapar, yani hacmi küçülür. Laminat parke fabrikaları montaj tavsiyelerinde on beş ila yirmi milim genleşme boşluğu bırakılması gerektiğini şiddetle vurgulamıştır. Genleşme boşluğunu kapı kasa diplerinde, oda geçişlerinde özenle bırakılması gerektiği üzerinde basılarak vurgulanmıştır. En önemlisi genleşme boşluğunun tüm laminat parke panelleri için geçerli olmasıdır. Duvar dibine yakın düşen tek bir parça laminat parke paneli dahi kabarma sorunu yaratabilir. Bir odada elli sıra laminat parke çıkılmışsa kırk dokuz sırası duvara on beş milim mesafede sonlandırılsın ama içlerinden bir tanesi duvara değsin ya da değme üzere olsun. İşte bu laminat parke paneli zamanla ısı farkları nedeniyle uzayacağı için duvara tek tahta değse dahi laminat parkenin dengesini bozacaktır, şişmesine neden olacaktır. Dolayısıyla da böyle sorunlarda genleşme boşluğu hatalı bırakılmış sonucunu çıkarabiliriz. Eğer geç kalınırsa laminat parkenizde kalıcı yamulmalar kalabilir. Laminat parke üzerinde böyle şişme olan yerlerde gezilme nedeniyle kırılma, kilit kırılmaları da yaşanabilir. Tamiri, laminat parkemizin süpürgeliklerini zedelemeden söküyoruz. Duvar dibinde, kapı kasa çerçevesinde, oda geçişlerinde uygun genleşme boşluğu bırakılmış mı ya da laminat parke genleşmeye bağlı uzayarak buralara değmiş mi, dokunmuş mu? Bunların kontrolünü yapıyoruz. Bu kontrolden sonra şişme olduğuna göre değen bir yer mutlaka vardır. Bu değen yerler kesilerek tekrar genleşme boşluğu ayarlaması yapıldıktan sonra süpürgelikler tekrar çakılarak laminat parke tamiri tamamlanır. Laminat parke montajında hatalı montaj, hatalı işçilik demeyelim de laminat parkenin teknik özelliklerinde sekiz ila on iki metre arasında bir uzunlukta laminat parke paneli yirmi ila otuz milim arasında uzama yapar. Bu üretici firmaların üretimine bağlı olarak belirlenen bir kuraldır bu. Laminat parke paneli bu ölçüler içerisinde uygun montaj yapılmış da olabilir. Montaj esnasında duvara değen herhangi bir parke paneli de olmamış olabilir. Fakat bazı yerlerde güneşin laminat parkeye vuruşu, uzun süre vurması, ısı farklılıkları, yine başka nedenleriyle bağıl nemin hafif yüksek olması gibi nedenlerle parke paneli bu belirlenen teknik ölçülerin dışında da uzayabilir. Bu uzamalarda laminat parkeye bırakılan duvar diplerindeki boşluklar yeterli olmayacağı için laminat parke duvara değerek şişecektir. Tamiri anlattığım gibi çok basittir. Tabii bu tamiri laminat parke montaj ustaları yapabilir. Sizler de yapabilirsiniz ama elinizde kesici bir takım alet ve edevatın olması gerekmektedir ama yapabilirsiniz. Burada sadece dikkat etmeniz gereken zaman, yani geç kalınmış bir tamiratta laminat parke panelleri üzerinde yürüneceği için laminat parke panellerinde kalıcı tahribatlara, yamulmalara, kilit kırılmalarına neden olabileceği için bu duruma parkemizi düşürmeden ivedi bir şekilde laminat parke ustasını çağırarak bu tamir sağlanmalıdır. Arkadaşlar kanalımıza abone olun, bizi izlemeye devam edin. Sormak istediğiniz soruları yorumlardan gönderebilirsiniz. Bilgi dağarcığım ölçüsünde sorularınızı yanıtlamaya çalışıyorum. Bizi izlemeye devam edin.